Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer kendinize sabun büyüsü yani ölüm büyüsü yapıldığını düşünüyorsanız, sürekli hasta oluyorsanız bu hazırladığımız kağıdı bir suyun içine koyun ve bir gün bekletin. O bir gün sonunda eğer ki bu kağıdın üzerindeki yazılar duruyorsa, pardon yanlış söyledim. Eğer ki bu yazıların hepsi kaybolmuşsa o zaman üzerinizde ölüm büyüsü vardır demektir. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde konuşabiliriz bu konu hakkında herkesle. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.